Aylardır aslında kafama takılan bir konu bu aslında. Biliyorsunuz ki kanalımda Mortal Kombat ile ilgili videolar yapıyorum. Evrenle ilgili, hikayelerle ilgili videolar yapıyorum. Ya hani hem Mortal Kombat'la ilgiliyken hem de Orta Dünya evreniyle ilgiliyken aklıma sürekli şu soru takılıyordu. İşte ya Mortal Kombat evreniyle Orta Dünya evreni ne kadar çok benziyor? İşte oradaki karakterler ne kadar birbirine benziyor? Oradaki ülkeler ne kadar birbirine benziyor diye kafamda sürekli sürekli bunları düşünüyordum. Ve ben dedim ki neden bunu sizlerle paylaşmayayım? Bulduğum benzerlikleri sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ortak yönleri paylaşmak istedim. Aslında bu videodan da şunu çıkartabilirsiniz. Hani Mortal Kombat evreni de hafife alınmayacak bir evren olduğunu, Orta Dünya kadar derin olmasa da neredeyse onun kadar derin olduğunu gösteren bir aslında kanıt diyebiliriz bunun için. Sizler için burada 12-13 maddelik bir liste çıkardım. Dahası belki vardır. Daha aklıma gelmedi benim. Bayağı bir aslında düşündüm ama aklıma henüz şu an 13 madde geldi. Eğer sizin de bunlardan farklı bulduğunuz maddeler varsa tabii ki belirtebilirsiniz. Orada konuşabiliriz efendim. Ya hiç uzatmadan başlamak istiyorum çünkü çok uzun sürecek. Ya 13 maddelik gibi görünse de aslında derin konular bunlar. Uzatmadan o zaman başlayalım. Evet, aklıma gelen ilk madde rehber ve bilge karakterler. Biliyorsunuz ki Orta Dünya'da bunun karşılığı Gandalf ve Arifler. Bunun Mortal Kombat karşılığı ise bildiğiniz üzere Yıldırım Tanrısı Raiden. Ya her ikisi de görünüm olarak pek benzemese de her ne kadar Mortal Kombat'ın ilk filminde her o karakter Raiden Gandalf vibe'ı verse de birazcık tip olarak özellikle. Tip olarak oyunlarda pek benzemiyorlar ama kişisel olarak, kişilik olarak çok benziyorlar. Çünkü ikisi de hem bilge hem usta, hem herkesin bir şey danışabileceği, hem bir olay olduğu zaman herkesin ilk böyle gideceği kişi olan karakterler. Bir olay oluyor, ilk Gandalf'a soruluyor mesela ne olacağını, nereye gidileceğini falan. Aynı şekilde Raiden için de geçerli. Raiden oranın, o takımın, grubun başı diyebiliriz. Ayrıca bundan bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum ama ikisi de oldukça yaşlı karakterler ki Raiden zaten tanrı olduğu için bayağı bir yaşlı. Gandalf da nereden baksanız böyle bir 2000-2500 yaşında vardır ki zaten bu orta dünyada yaş kavramı diye bir şey yok insanlar hariç. Hani herkes böyle tuhaf tuhaf yaşlarda falan böyle. O yüzden Mortal Kombat'ta da öyle gerçi ki Kitana filmde kaç yaşındaydı? Filmde öyle söylüyor. Ben 10.000 yaşında mıyım? 20.000 yaşında mıyım falan diyordu. İkisinde de zaman kavramı pek yok. Zaten bundan da biraz sonra bahsedeceğim. Diğer bir maddemiz ise kötü adam ve yardımcısı olayı. Tabii ki bunu başka oyunlarda da bulabiliriz veya başka filmlerde de bulabiliriz ama şu an ben iki evreni ele aldığım için hani şu anlık bunlarla beraber sınırlandıracağım. Yoksa başka bir şekilde de Orta Dünya'ya başka bir evrende evet burası benziyor diyebiliriz ama hani burası birazcık daha benziyor çünkü birazdan diyeceklerimi anlayacaksınız. Mesela ben burada not almışım, notlarımı da yazmışım mesela Saruman ve Grimo gibi. Biliyorsunuz ki Arif Saruman işte ihanet ediyor ve kendisine Isengard'da bir kulenin üzerinde bir mekan kuruyor ve orkları orada şey yapıyor, işte yönetiyor, orada efendisi oluyor falan filan. Burada da aslında Shao Kahn ve Shang Tsung'ı düşünebiliriz burada. Hatta Shang Tsung ve Quan Chi'yi de burada düşünebiliriz. Sürekli burada bir ittifak oluyor kötü adamlar etrafında ama hani aklıma <laughs> gelenler şimdilik bu. Orta Dünya'da bir tane daha ikili var böyle kötü olan. Melkor ve Sauron mesela. Onlar daha en kötüsü hatta en kötüleri. Mortal Kombat'ta da bunlardan bol bol var bu kötü ikili olayında. Zaten bir oyun zaten full kötü ikili anlatıyor. Mesela Deadly Alliance'da hikayesini ele almıştık zaten kanalda. Mortal Kombat'ta bir tane daha aklıma geldi hatta. Bunu ilk başlarda konuşmuştuk. Mesela Shao Kahn ve Onaga. Yani Shao Kahn ve Onaga biliyorsunuz Shao Kahn onun yardımcısıydı. Sonradan Onaga'ya, Ejder Kral Onaga'ya ihanet etti ve onu zehirledi. Güç için, hırs için buna ihanet etti. Buna derken Ejder Kral Onaga'yı kastediyorum tabii. <laughs> Herkesin peşinde olduğu değerli eşya diğer maddemiz. Bir yüzük peşinde herkes. Tek yüzüğün peşinde. Gören herkes etkileniyor. Almaya çalışıyor. Mesela bunlardan en büyük örneği Boromir mesela. Boromir işte yüzük kardeşliğine bir yerde mesela küçük ufak da bu olsa ihanet ediyor gibi oluyor. Veya ne bileyim Frodo yüzüğü aldıktan sonra yüzük onu yavaş yavaş ele geçiriyor. İşte Bilbo yavaş yavaş kötüleşiyor yüzüğü aldıktan sonra. En büyük örneği bunun Gollum mesela. Gollum kafayı yiyor. İşte tuhaf bir ucubeye dönüşüyor falan. Herkes yüzüğün peşinde. Ya tabii ki bu yüzüğü yapan kişi zaten bunun asıl peşinde. Sauron bunun peşinde. Kötü adamlar bunun peşinde yani. En önemli eşya yani yüzük oradaki. Bunun <clears throat> Mortal Kombat'taki karşılığı ise biliyorsunuz amulet. Shao Kahn'ın ama Shinnok'un amuleti. Bu amulet sayesinde işte Netherrealm'a giden kapılar açabiliyorsunuz. Büyük, devasa bir güce sahip oluyorsunuz. Yani olduğunuzdan 5-10 kat daha fazla güçlü oluyorsunuz. Ve insanları, başka karakterleri Netherrealm'a gönderebiliyorsunuz amulet sayesinde. Ve herkes de bunun peşinde açıkçası. Mesela Sub-Zero bunu Quan Chi'ye ilk gönderen kişi olmuştu. Quan Chi'den Shinnok'a geçti. Shinnok'tan işte tekrardan Deadly Alliance'a geçti. Ondan sonra Onaga'ya geçti vesaire vesaire. Tabii arada atladığım bir sürü karakter vardı belki de eline geçen ama en sonunda tabii Raiden'a gitti. Bu amulet Raiden'da kaldı. Earthrealm'ın koruyucusu olarak. Tabii ki bu Raiden'a gitme olayı sadece reboot oyunlarda var. Yani reboot oyunların öncesinde Raiden'a hiçbir şekilde amulet geçmedi ama En azından hani bu tıpkı yüzük gibi amuletin peşinde sürekli giden insanlar, karakterler oldu. Amulette en çok sahip olan kişi ise Quan Chi oldu benim hatırladığım kadarıyla. Yani Quan Chi ve Shinnok ikisinden birisi. İkisinden birisi çok sahip oldu buna. Eline çok geçti. Öyle yani ama bu yüzük kadar güçlü değil. Yani güçlü değil derken etkilemiyor insanı. Aldığı kişiyi bir güce sahip yapmıyor. Tabii ki güçleniyor ama hani böyle kötüleştirmiyor. Nasıl şey oldu? Mesela Raiden'ı kötüleştirmiyor. Raiden'ı daha sorumluluk sahibi yapıyor sadece. Orada birazcık farklılık var. Tabii ki farklılık olması normal. Birebir aynısını yapsalar zaten bir anlamı kalmaz. Ama bu da güzel bir detay. <laughs> Diğer bir maddemiz ise beyinsiz kötü ordular. Nasıl ki orklar çok salak ordularsa Uruklar birazcık daha zeki orklardan ama orklar böyle hani çok beyinsiz tayfa deriz ya orta dünya için, böyle hani pis, işte budala, hani sadece kendi midesini düşünen, sadece kendi çıkarlarını düşünen ordularsa aynı şekilde bunun Mortal Kombat karşılığı da var. Mesela Baraka'nın liderliği yaptığı Tarkatan ordusu. Bu Tarkatan ordusu bir de hani tıpkı orklar gibi bunlar da sürekli böyle birisi tarafından yönetilme derdinde. Mesela orklara bir ara Saruman önderlik ediyordu. Sonra işte Sauron ve Melkor zaten bunların yaratıcısı direkt. Tarkatanlar için de mesela bir ara Shao Kahn'ın emri altındalardı. Shang Tsung'ın emrinin altındalardı.
Yani Quan Chi'nin safında da oldular.
Hatta Mortal Kombat 11'de Baraka eşliğinde Earthrealm savaşçılarının yanında oldular bir kısımda. Ya tabii ki Aftermath'te ne oldu bilmiyorum ama Mortal Kombat 11'in orijinal hikayesinde Earthrealm savaşçılarının yanında Tarkatanlar vardı yardım için. Yani sürekli kendi çıkarları için, sürekli kendi iyilikleri için saf değiştiriyorlar sürekli ve hakikaten beyinsiz bir ordu aslında baktığın zaman. Yani Mortal Kombat özellikle story modlarda bunu iyi görebiliyoruz. Tabii ki reboot oyunlarda bunu. Çok böyle hani salak davranan, sadece kendi midesini düşünen tipler Tarkatanlarda. Orklarla zaten ikisi de çirkin karakterler bu arada. Dişler şurada falan. Tarkatanların zaten her yer diş. Yani o yüzden çok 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 benziyorlar.
Diğer bir maddemiz
ise dev hayvanlar. Yani Orta Dünya'da bulunan ve özellikle Mortal Kombat'ta bulunan, Mortal Kombat'ta bunlardan sayısızca var. Dev hayvanlar.
Mortal Kombat'ın kendi
evreninde isimleri belli olmayan, yani evrene hiçbir şekilde katkısı olmayan ama sürekli backstage'lerde, arka planlarda görünen bir takım hayvanlar var. Mesela Cerberus'lar var Netherrealm'da. İşte Outworld'da dev gibi gergedan tarzı hayvanlar var. Büyük ihtimalle şu an ekrana koyuyorum onları. Mortal Kombat 11'de de dev şeyler var. İşte kanatlı yaratıklar falan var. Mortal Kombat evreninde bunlardan sıklıkça görebiliriz. Tabii ki bunlar reboot'ta görünüyor. Reboot versiyonlarında görünüyor. Önceki klasik oyunlarda dev hayvanları pek göremiyoruz. Liu Kang'in ejderhası dışında, yani ejderha formu dışında. Hatta ana kapağı ejderha direkt. Onun dışında dev bir hayvan göremiyoruz. Nedense. Keşke görseydik. Mortal Kombat'ın reboot oyunları bunu çok güzel entegre etmişler bu evrene. Bunu Orta Dünya karşılığı ise biliyorsunuz Ungoliant, Shelob ve Huan dev köpek.
gibi değerlendirebiliriz. Şu an benim aklıma 3 hayvan geldi. Başka varsa tabii ki yazabilirsiniz. Ki bunun tartışmasını, karşılaştırmasını bir Orta Dünya hayranıyla yapmak isterim. Ya ben şu an çok az bir bilgiye sahibim Orta Dünya'ya alakalı. Ben ne kadar Mortal Kombat'la az buz bir bilgiye sahipsem hasbelkader. Bunun benim kendimin Orta Dünya karşılığı ya da böyle bir yayın yapmak isterim. Neden olmasın? Eğer ki varsa izleyenlerden yazabilirsiniz. Bana özelden de yazabilirsiniz. Videonun altına da yazabilirsiniz. Bir şekilde ben pek yayın işlerini bilmiyorum ama yani anlaşırsak bir şekilde yapabiliriz. Keyifli olur açıkçası yani. Benim aklıma gelen 3 hayvan oldu. Ungoliant, Shelob. İkisi de örümcek bu arada. Ana kız. Ve işte Huan, dev köpek. Aklıma şu anda bunlar geldi. Dahası belki de vardır. Diğer bir maddemiz birazcık daha derin bir madde. Yaratılış ve mitoloji altında. Biliyorsunuz Orta Dünya'da Eru Arda'yı yaratıyor ve işte oradaki Valarlarla birlikte. O çok karışık bir şey aslında. Valar çoğul bir isim. Valarlar mı deniliyor Türkçe'de? Yoksa direkt Valar mı dememiz lazım bilmiyorum ama ben Valar diyeceğim. Valar ile birlikte işte hani işte beraber şeyler yaratıldı. Bazı Valarlar diyeceğim yine, işte cüceleri yarattı. Bazıları işte başka ırklar falan yaratıldı. Ben pek bilmiyorum dediğim gibi. Bunun Mortal Kombat karşılığı ise Elder God'larla başlıyor. Elder God'lar ve One Bang ile başlıyor. Ondan sonradan işte One Bang ile Elder God'lar savaşıp ortaya 6 tane Kamidogu çıkıyor ve bu Kamidogu'lar etrafa yayılıyor ve kendi kendine tıpkı Big Bang gibi <laughs> kendi kendine diyarlar oluşturuyor. Edenia oluşuyor, Outworld oluşuyor, Earthrealm oluşuyor vesaire vesaire. Bunların hepsi kendi kendine meydana geliyor. Böylelikle bir mitoloji oluşturuyorlar kendi çapı altında. Orta Dünya'da bir aslında bakıldığı zaman bir mitoloji, mitolojik bir evren. Çünkü tanrısı var, dini var vesaire vesaire. Tabii ki şimdi dini pek araya sıkıştırmak istemiyorum. Çünkü her iki evrende de din hiç konuşulmuyor. Sadece tanrılar diye geçiyor. İşte Eru mesela o kadar da mesela herkesin tapındığı bir varlık değil Orta Dünya'da. Herkes böyle Eru Eru falan yapmıyor. Veya Eru diye dua etmiyor hiç kimse. Ama hatta bunun Mortal Kombat'ta da var. Mesela Mortal Kombat'ta Elder God'lara dalga geçiyorlar hatta bir noktada. Elder God'ları karşısına alan karakterler oluyor. Shao Kahn gibi mesela. Ya da Shinnok gibi. Yani pek öyle bizim bildiğimiz dinlerdeki tanrılar kadar güçlü tanrılar değil. Sadece yani yaratılış esnasında büyük bir rolleri oluyor. Onun dışında pek bir rolleri yok. Ve hani mitolojik dedik, mitoloji falan dedik buralarda ama hani dediğim gibi, az önce de dediğim gibi belirli böyle bir inanç yok iki evrende de. Ama mitoloji denilebilir bunlara çünkü. Yani bir yaratıcı var, işte onların yarattığı evrenler falan filan var.
Böyle şekilde değerlendirebiliriz aslında. Diğer bir konumuz ise ihanetler. Bu birazcık daha hikayeyle alakalı, hikayeyi nasıl takip ettiğinizle alakalı. Bunlardan örnek verecek olursak Grimo'nun Saruman'a mesela ihanet etmesi veya Saruman'ın Gandalf ve diğer büyücülere ihanet etmesi veya Boromir'in Yüzük Kardeşi'ne ihanet etmesi gibi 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 denilebilir. Ungoliant'ın Melkor'a yaptığı o saldırı ihanete girer mi bilmiyorum. Hani biliyorsunuz ki Silmarillion'ları işte yediriyor Ungoliant'a. Ungoliant işte diyor ki bana niye iki elinde vermiyorsun falan diye bir anda Melkor'a saldırıyor. Bu ihanete girer mi pek bilmiyorum. Zaten pek sevmiyor Melkor'u Ungoliant. Sadece çıkarı için beraber yolculuğa çıkıyorlar ama hani bunu da belki değerlendirebiliriz. Mortal Kombat'ta bunun örneği ise fazlasıyla bayağı bildiğiniz Türk dizisi gibi ilerliyor <laughs> Mortal Kombat'ta bu olaylar. Mesela Shao Kahn'ın Onaga'ya ihanet etmesi gibi veya Quan Chi'nin, pardon, Shang Tsung'un Quan Chi'ye ihanet etmesi gibi. Bunların örnekleri bayağı bir çoğaltılabilir. Yani bu ihanetler özellikle kötü karakterler arasında geçiyor. Güç için, hırs için bayağı bir ihanet görebiliyoruz. Şöyle bir madde geçmek istiyorum. Birazcık daha üstü kapalı bir madde aslında. Bu diyarların benzerlikleri, pardon diyarlar ve ülkelerin diyeyim daha doğrusu benzerlikleri. Mortal Kombat'taki diyarlar ve Orta Dünya'daki ülkeler ile ilgili. Mesela Shire ve Edenia. Ben bunları çok benzetiyorum. Elbette hani Shire'a baktığım zaman bir köy, Şirinler Köyü gibi. Ama Edenia'ya baktığım zaman kocaman bir diyar yani. Ama ben yapısal olarak söylüyorum. Hani barış içinde, huzur içinde, her şey lay lay lam olduğu, yeşilliğin fazla olduğu bir yer Shire. Şeyde öyle, Edenia'da öyle. Yani her yerde yeşillik var, huzur var, barış var. Gerçi bunları Shao Kahn ve diğer itler <laughs> Shinnok olsun bilmem ne olsun hep Onaga olsun hep bozuyor bunları ama hani temelinde böyle güzel barış içinde bir memleket olarak oluşturuldu Edenia. Belki bu Shire örneği bazınıza ters gelebilir. Bazıları diyebilir ki hayır ya mesela sallıyorum. Başka bir ülke de olabilir, şu an aklıma gelmedi Orta Dünya'da ama benim aklıma şu an bu geldi. Dediğim gibi belirtebilirsiniz. Başka bir benzerlik ise tam benzemiyor bunlar. Tam benzemiyor dediğim gibi ama ben gene de hani yapısal olarak benzetiyorum. Netherrealm ve Mordor mesela çok benziyor. Hani nasıl ki orası Mordor, işte orkların, gerçi orkların bir ülkesi yok. Orklar vatansız varlıklar ama böyle de hakaret gibi oldu. Hani onların belirli bir ülkesi yok ama Mordor'da birazcık daha fazlalar. Mordor'da işte yer altında yaşıyorlar falan filan. Hani Netherrealm'da öyle. Genelde iblislerin yaşadığı pek Mortal Kombat karakterini orada pek göremezsiniz. Scorpion, Quan Chi falan dışında pek öyle karakter göremezsiniz orada ama hani iblislerin yaşadığı ve Diğer büyük yaratıkların yaşadığı bir yer Netherrealm. Mordor'da öyle, hani orkların yaşadığı bir yer. Oradaki iki bağlantı aslında çok ince bir bağlantı. Orayı görmek lazım. Çok benziyor eğer oradan bakacak olursak. Ha bir de yapısı gereği birazcık daha Mordor'daki dağa benzeyebiliyor. Hüküm Dağı'na benzeyebiliyor aslında. Hani lavlardır vesaire vesaire. Hani oradan da bir bağlantı kurabiliriz ama genel olarak Mordor bildiğiniz gibi hani çorak topraklar, yani gıpgri bir yer, simsiyah bir yer yani. Fakat Netherrealm birazcık daha kırmızı tonlarla süslenmiş bir yer. Tabii ki Netherrealm'ın da öyle çorak toprakları falan filan var. Hatta bazı çizimlerde görebilirsiniz. Sırf lav görüyorsunuz. Ha, bazı yerlerde, bazı oyunlarda sadece toprak olarak da görebilirsiniz Netherrealm'ı. Onlar tabii ki yorumsal şeyler. Netherrealm'ın öyle yerleri de var. Full lav olan yerleri de var. Onlar arasında büyük bir fark var. Ama dediğim gibi yapısal olarak az çok benziyorlar. Diğer bir benzettiğim şey ise yaşayan ağaçlar. Biliyorsunuz ki Mortal Kombat'ta bunların karşılığı Living Forest adlı bir mekanda, bir ormanda yaşayan ağaçlar. Bunlar sadece işte kükreyip sağa sola bakıyorlar. Hatta reboot oyunlarında size saldırabiliyorlar. Biliyorsunuz ki onların Stage Fatality'si geldi 9. oyunda. Diğer oyunlarda yer vermediler gerçi ama benim de en sevdiğim arenalardan birisi. Eski, gerçi yenisinde reboot'unu da seviyorum. Özellikle müziklerinden dolayı çok seviyorum. En sevdiğim Mortal Kombat müziklerinin arasında yani ilk 5'i oynayabilir, hatta ilk 3'ü oynayabilir Living Forest. Çok güzel müziklere sahip ve oradaki ağaçların tasarımı ikinci oyunda birazcık daha karikatürize edilmiş. Dördüncü oyun daha gerçekçi olup daha korkunç olmuş. Dokuzuncu oyunda ise gene hani korkunç yapmaya çalışmışlar ama dördün yerini asla alamayacak bir şekilde yapmışlar bana kalırsa. Çünkü dörttekiler hem kükrüyorlar bir yandan, hem yüz olarak korkunçlar, göz bebekleri falan yok. Hem de daha böyle bir hani 3 boyutlu olduğu için daha böyle sizi gerçekçi gözüküyor. Ki arka planda falan da böyle hani karanlık ağaç silüetleri falan filan var. Hani daha böyle bir korkunç oluyor ki hani eskiden korkardım bunlardan ama şimdi görünce bile insanın böyle bir tüyleri diken diken oluyor. Tabii ki bu sizin oyuna nasıl bağlandığınıza bağlı birazcık da.
Ama şöyle bir şey var. Bunların kişiliği yok.
Konuşmuyorlar. Yani belki yeni oyunlarda bunları can verebilirler ama sadece kükrüyorlar ve sağa sola bakınıyorlar. Pek bir kişiliği, insani duyguları yok. Fakat bunun Orta Dünya'daki karşılığı tamamen kişilikle alakalı. Biliyorsunuz ki Entler var Orta Dünya'da da. İşte Ağaç Sakal onların lideri. İşte gerçi soyu tükenmiş bir ırk onlarda. Hani hanım Entler terk ediyor erkekleri falan filan. Onlara birazcık daha böyle bir insani özellik vermişler. Yürüyorlar, konuşuyorlar, işte yemek yiyorlar, su içiyorlar falan.
Hatta iki Hobbit, Merry ve Pippin mesela, iki Hobbit mesela bir ağaçla, bir ent ile arkadaşlık kuruyor. Bunların belki de hani şöyle bir benzerliği olabilir Mortal Kombat'la. Bir zamandan sonra bunlar ağaç oluyor. Hani yürüyorlar falan. Bir zamandan sonra ömürleri bittikten sonra ağaca dönüşüyorlar. Hani Mortal Kombat'ta da bunlar ağaç sadece, hiçbir şeyle yürümüyorlar. Belki öyle bir benzetme olabilir. Onun dışında pek böyle bir benzerliği yok ama ikisinde de yaşayan ağaçlar olduğu için buraya eklemek istedim.
Diğer bir maddemiz
ise ejderhalar. Zaten Mortal Kombat'ın direkt simgesi ejderha ve hani ejderha orada kutsal bir hayvan gibi gözüküyor. Ya da yaratık gibi gözüküyor. Liu Kang mesela ejderhaya dönüşebiliyor. Veyahut her yerde ejderha simgesi görüyoruz. Bütün arenalarda neredeyse ejderha simgesi görüyoruz. Hani bunun Yüzüklerin Efendisi karşılığı veya Hobbit karşılığı veya Orta Dünya karşılığı da hani gördüğümüz oradaki mitolojik ejderhalar. Bunlardan en ünlüsü zaten Smaug. Doğru mu söylüyorum, telaffuz ediyorum bilmiyorum ama Smaug Hobbit'te mesela işte Cücelerin dağını ele geçiren, pardon Cücelerin kalesini ele geçiren, ismini unuttum şimdi o dağın da, bir ejderha. Daha bir sürü ejderha var bu arada, isimlerini bilmediğim. İşte kanatsız ejderhalar, sürüngen ejderhalar falan filan var. Cadı Kral'ın sürdüğü o yaratık ejderha mı tam bilmiyorum. Yani tam dediğim gibi ben Orta Dünya evreni pek iyi bilmiyorum ama Cadı Kral'ın sürdüğü şey galiba ejderha değil. Ya olabilir bilmiyorum ama ben pek zannetmiyorum. Çünkü onu ejderha olarak tanımlayan kimseyi görmedim şu ana kadar. Belki de unutmuşumdur, görmüşümdür ama unutmuşumdur. Şimdi şöyle bir farklılık var arasında. Orta Dünya'da ejderhalar çok aktif bir rol oynuyor. Yani kanlı canlı görebiliyoruz. İşte hikayelerde rol oynuyor ama Mortal Kombat'ta daha çok simgesel bir şekilde yer alıyor ejderhalar. Sadece Liu Kang'i görüyoruz aktif olarak. Hani ejderhasını aktif olarak görebiliyoruz. Onun dışında öyle bir simgenin bir anlamı yok ejderhayı. Sadece Dragon, hani bir filmden almışlardır. Hani biliyorsunuz ki Mortal Kombat yapılırken bir Uzak Doğu filmlerinden ele almışlar. Ondan dolayı belki ejderha koymuş olabilirler. Ama dediğim gibi arada böyle bir yani rol farkı söz konusu. Hani birine daha aktif, birine daha hani bir simgesel. Onun dışında bahsetmek istediğim bir madde daha var. Yüzük Kardeşliği ve Earthrealm Savaşçılarının benzerliği. Evet, kulağa çok hoş geliyor bunlar. Nasıl ki Yüzük Kardeşliği işte 5-6 kişiden oluşuyor. Bir amaca hizmet ediyor. İşte bir amacı var. İşte yüzüğü hükümdana götürmek vesaire. Bu dertten kurtulmaksa Earthrealm Savaşçılarında dünyayı kurtarmak gibi bir amacı var. Aslında aşağı yukarı benzer amaçları var aslında. Shinnok'ı veya Shao Kahn'ı veyahut Shang Tsung'ı veya ne bileyim Onaga'yı durdurmak. Her oyunda değişiyor. Bunlar hani belirli bir amaç. Bunlar çok kadar benziyor ki mesela belirli başlı karakterler, belirli başlı amaçlar. Gerçi Mortal Kombat'ta bu değişiyor sürekli. Araya giren çıkan Earthrealm savaşçıları veya ölen savaşçılar falan oluyor ama temelinde gene olan karakterler var ve bu çok hoş bir detay aslında. Yüzük Kardeşi ve Earthrealm savaşçılarının benzerliğini burada aslında bahsedebiliriz. Şimdi videonun başında bahsettiğim maddeye gelebiliriz. Zaman kavramı. Zaman kavramı bu tarz evrenlerde özellikle çok fazla absürt geçebiliyor. Mesela işte Orta Dünya'da bazı karakterler işte dünya yaratıldığından itibaren yaşıyor. Mesela Tom Bombadil gibi. Veya ne bileyim işte bazı karakterlerin ırkların veya ömrü mesela elflerin şeyi gibi, ömrü gibi mesela çok uzun süre olabiliyor. Veya Gandalf'ın şu an yaşı gibi veya Aragorn'un yaşı gibi. Baya baya absürt yıllar görebiliyoruz ki dediğim gibi bu Arda böyle daha dün yaratılan bir evren değil. Tom Bombadil mesela orada kaç yüzyıl yaşamış artık. Kaç bin yıl falan yaşamış onu kimse bilmiyor ama yani tabii ki bunları hesaplayan insanlar vardır belki de. Ama dediğim gibi bir zaman kavramı yok orada yani. Aynı şekilde Mortal Kombat evreni için de geçerli. Mortal Kombat evreninde olaylar arasında 500 bin yıl, işte ne bileyim 10 bin yıl, 1 milyon yıl gibi şeyler olabiliyor. Tabii ki bunlar bir normal Earthrealm savaşçısının, bir insanın yaşayabileceği ömürler değil ama nasıl oluyorsa bir şekilde eninde sonunda dahil olabiliyorlar bu tarz şeylere. Yani 500 bin yıl dediğim şey de mesela ilk Mortal Kombat turnuvasıyla, ilk dediğim de bu arada hani Mortal Kombat 1 ve ondan önceki Mortal Kombat turnuvası arasında 500 bin yıl olması ve Goro'nun hala yaşaması mesela. Goro yeraltı prensi bir yaratık veya Shang Tsung'ın o kadar yıl yaşaması, Shao Kahn'ın o kadar yıl yaşaması, Onaga'nın o kadar yıl yaşaması insana çok absürt geliyor. Ve burada Mortal Kombat evreninde de ve Orta Dünya evreninde de zaman kavramının aslında pek bir şey ifade etmediğini burada aslında söyleyebiliriz. Belki diye şimdi Orta Dünya fanları çok önemli falan diyebilir. Benim pek böyle bir bilgim yok bu konu hakkında. O yüzden bunları sürekli söylüyorum size. <laughs> Birazcık daha kısa, birazcık daha çıtır çerez bir madde.
Son maddemiz
Sauron ve Noob Saibot'un benzerliği. Ama tabii ki de Noob Saibot'un Mortal Kombat 11'deki hali ve kostümleri, skinleri. Hatta belki de şu an Sauron'a en çok benzeyen halini şu an koyuyorumdur büyük ihtimalle. Benim en çok benzettiğim. Normalde eski klasik Mortal Kombat oyunlarında Noob Saibot normal bir ninja, yani Scorpion'un simsiyah hali veya Sub-Zero'nun simsiyah hali olarak görüyoruz. Ama Mortal Kombat 11'de birazcık daha Noob Saibot'a bir şekil, imaj vermişler. Ben bunu yani pek beğenmiyorum aslında. Köklü değişimleri pek beğenmiyorum ama hani görünce de en azından böyle bir yüzümü böyle bir gülümsetti. Hani Sauron'a benzemesiyle birlikte. Bilerek mi yaptılar yoksa hani Noob Saibot'un kişiliği veya ne bileyim Görünümü itibariyle Sauron'a çok mu yatkın bilmiyorum ama belki de NetherRealm bilerek yapmak istemiştir bunu. Hani bilerek Sauron'a benzetmek istemiştir. Olabilir çünkü NetherRealm bu tarz filmlere veya kitaplara gönderme yapmayı çok seviyor diyelim. Birçok oyunda da filmlere gönderme yaptığını görebilirsiniz ki Ed Boon'un aslında buradaki film severliği rol oynuyor. Mesela Predator'a gönderme yapıyorlar, Alien'a. Gerçi bunlar oyunda eklendi direkt ama hani diyalogsal olarak bile göndermeler var mesela. Veya başka filmlere göndermeleri var. Neden Yüzüklerin Efendisi'ne gönderme yapmasınlar ki? Çok güzel bir detay olur. Sauron'u filmde pek görmüyoruz. Yani bir sahnede görüyoruz benim hatırladığım kadarıyla. Onun dışında Sauron'un böyle aktif bir rol oynadığını görmüyoruz filmde. O yüzden de Sauron'un sesini tam bilmiyoruz yani. Nasıl Sauron'un sesi nasıl bilmiyorum ama ben Noob Saibot'un sesini Cadı Kral'a çok benzetiyorum. Biliyorsunuz ki işte Gondor'a açılan savaş, sonra da işte Rohanlar yardıma geliyor falan. Orada Cadı Kral işte geliyor ve saldırmaya başlıyor. Ve Eowyn Cadı Kral'ı öldürüyor bildiğiniz üzere. Orada mesela aktif olarak sesini duyabiliyoruz. Daha böyle bir yakından sesini duyabiliyoruz. Eowyn'e işte sen beni öldüremezsin, hiçbir erkek beni öldüremez falan diyor. Ondan sonra Eowyn'e ben işte erkek değilim kalırım <laughs> falan deyip Cadı Kral'ı öldürüyor. Sesleri çok benziyor. Hani yakından dinlerseniz Noob Saibot'un Mortal Kombat 11'deki introlarını dinlerseniz ve o sahneyi dinlerseniz, Cadı Kral'ın sesini dinlerseniz aradaki farkı çok iyi anlayabilirsiniz. Sauron'un ağzı pek o kadar benzemiyor sesi. Hani pek böyle bir benzetemiyorum oradaki sesini ama Sauron'un ağzı da Noob Saibot'un Batman skinine benziyor. Biliyorsunuz ki Who Laughs adlı bir Batman skin'i var Mortal Kombat 11'de. Batman bir tane evrende, bir DC evreninde Joker'ın bedeniyle artık ruhuyla birleşiyor ve ortaya Batman Who Laughs diye bir karakter çıkıyor. Hani Joker'la Batman'in birleşimi ne kadar artık size gerçekçi gelebilir bilmiyorum ama bana çok korkunç geliyor o karakter. Hem Batman hem de Joker yani. O karakteri Mortal Kombat 11 eklemişler. Yani zaten yani NetherRealm direkt Warner Bros'a bağlı. Warner Bros da DC'nin haklarına sahip. O yüzden bu tarz şeyleri kolaylıkla koyabiliyorlar. Belki de çizgi roman yapılırken Batman Who Laughs'u çizilirken belki de Sauron'un ağzından belki referans almışlardır. Kim bilir? Yani orasını bilmiyoruz ama hakikaten de çok benziyorlar. Bu son söylediğim Sauron'un ağzı olayını belki maddeden saymayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi o DC ile alakalı bir şey birazcık da. Evet, 13 maddelik bir liste ve bitti. Benim aklıma gelenler şu anlık buydu. Sizin aklınıza dediğim gibi videonun başında söyledim. Varsa yazabilirsiniz veya saydığım maddelerin artılarını eklemek isterseniz yine yazabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Haydi hoşçakalın.